Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Dikmece TOKİ binalarına doğru ilerliyoruz. Sağ tarafımda gördüğünüz üzere Dikmece TOKİ binaları mevcut arkadaşlar. Yani buradan bakıldığı kadar binaların e, dış dizaynları, sıvası, kapısı, penceresi, korkuluğu bitmeye yakın diyebiliriz arkadaşlar. Şöyle biraz daha içine doğru girebilirsek çok iyi olur. Şöyle sağ tarafa doğru bir yol çıkıyor arkadaşlar. Oraya bir geçiş yapacağım. Ve oradan da sizlere Dikmece'deki TOKİ binaları yakından aktarım sağlayacağım. İnşallah içeriye girebiliriz. Bir sıkıntı yaratmazlar. Güvenlik arkadaşlarımız diye, diyelim. Ya Allah Bismillah diyerekten içeriye doğru dalıyoruz arkadaşlar yavaş yavaş. Buradaki e, binalar büyük ihtimal teslim edilecek gibi duruyor arkadaşlar. Bayağı bir ilerleme kat edilmiş. Binaların hemen hemen hepsinin de dört katlı, maksimum beş katlı olduğunu gözlemleyebiliyoruz. Binalar çok katlı gözükmüyor. iki, dört, beş, aynen beş katlı. Mesela sağda solda gördüğünüz üzere dört katlı binalar. Burada da dört katlı, soldaki binalar da dört katlı. Şöyle herhalde buradaki binaların iç dizaynları da bitmeye yakın arkadaşlar. Bitmiş de olabilir. Çevre düzenlemesi gecikmiş. Şöyle bayağı bir mesafe kat edilmiş arkadaşlar. Ben, ben buraya iki üç aydan önce gelmiştim. Böyle video çekmeye başlamadan önce gelmiştim dostlar. Buraya işçilere sipariş getirmiştim. Yani bu kadar ilerleme yoktu binalarda. Şöyle gösterelim. Yani gayet de ilerleme kat edilmiş diyebiliriz arkadaşlar binalarda. Böyle binalar da bayağı bir fazla, yani burası da bayağı bir büyük. Herhalde Gülderen'den daha büyük diyebiliriz arkadaşlar burayı. Çünkü yani ne tarafa baksam yeni yapılan TOKİ binalarını görebiliyorum.
Abi burası açık mı ya? Eğer açıksa gerçekten sizlere binanın içerisini de göstermek isterim. Ama açık olduğunu sanmıyorum arkadaşlar. Şöyle bakalım binanın girişi. Aa, açıkmış herhalde ya. İnşallah açıktır. Bismillah diyelim. Vallahi açık arkadaşlar. Gayet de güzel. Şöyle sol taraftan veya sağ taraftan, sol taraftan ilerleyelim. Ama kapılar büyük ihtimal kapanmıştır. Evet, kapılar kilitlidir arkadaşlar. Şöyle, evet, kapılar kapalı. Bu kapı da kapalı. Yani bina kapıları açık da e, daire kapıları kapalı. Bakın dairenin içini o zaman size bir göstereyim. Şöyle şey, daire, dairenin diyorum yani binanın içini. Şu şekilde şöyle TOKİ yazı, asansör gayet güzel. Bunun bir aşağısına bakmak istiyorum. Aşağıda bina herhalde yok. Yani daire pardon yok. Buralar hep e, kiler odası mı olacak artık? Şurada bakın mesela ufak bir oda var. Şöyle de şurada ne olduğunu ben göremiyorum. Şu karanlıktan dolayı. Şöyle şurası. Burada da oda var. Burada da. Abi ne oluyor orada ya? Bu ses nedir? Bomba mı patlayacak? <laughs> Kaçalım mı? <laughs> Bence kaçalım arkadaşlar. Bombamız patlamadan. Ya da şöyle binaları, yani binayı size ufaktan aktardım. Yani keşke daire açık olsaydı da size daireyi de aktarmak isterdim ama daireler kapalı. Yani haklı olarak hırsızı var, hırsızı var. Çünkü hiçbir şekilde içeriye girdiğim zaman güvenlik falan karşılamadığı için arkadaşlar, herhangi bir hırsızlara açık alan olduğu için daireleri kapatmaları gayet güzel olmuş. Büyük ihtimal e, iki artı bir gözüküyor dostlar binalar. E, gayet de ideal bence. iki artı bir de olabilir. E, şöyle bakıldığı zaman çok da küçük durmuyor. üç artı bir de olabilir dostlarım. Yani arkadaşlar e, bütün her tarafı sizle, sizlere gezmek isterdim. Ama biliyorsunuz ben aynı zamanda çalışıyorum.
O yüzden e, öyle ufak ufak kesitler olarak yani böyle gezdiğim yerleri sizlere aktaracağım. Dostlarım, videolarımı böyle çoğunlukla izleyip de abone olmayan arkadaşlarımız var. Lütfen e, bir emeğe saygı olaraktan abone olursanız ve yorum yaparsanız, like tuşuna basarsanız çok mutlu olurum. Destekleriniz bizim için çok önemli. Hepinize çok teşekkür ediyorum şimdiden. Abone olan herkese, yorum yapan, beğenen herkese. Şimdi konumuza dönelim. Arkadaşlar şöyle bakacak olursak, yani şunu diyebilirim. Buranın projesi, tertibi düzenli daha iyi Gülderen'e göre. Bakın mesela sol tarafında halı saha gördük arkadaşlar. Onu size söylemedim konuştuğum için. Halı saha var, parklar var. Burada parklar mesela daha fazla diyebiliriz. Bakın mesela sağ tarafında yine basketbol sahası var. Sol tarafında parklar, ileride parklar. Yani gayet bence güzel ve hoş bir yer olmuş diyebiliriz arkadaşlar. Burası Gülderen'e göre daha da konforlu, yani daha da böyle dikkat çekici diyebiliriz alan olarak. Burada abilerimiz çalıştığı için buradan çıkmayacağım. Yani gitmeyeceğim. Böyle tekrardan arkamı dönüp gideceğim. Böyle sizlere burayı aktardım. Tekrardan böyle U dönüp gideceğim arkadaşlar. Vallahi Dikmece'nin TOKİ evleri gayet güzel arkadaşlar. Ben gerçekten çok beğendim. Yani binaların birbirine çok yakın olmaması, e, sağlamlık konusunda bence gayet çok sağlam olmuştur. Çünkü TOKİ'nin yaptığı binalar hepsi sağlam arkadaşlar. Bunu e, yüzyılın felaketi olan altı Şubat depreminde hepimiz gördük. TOKİ caminin oralardaki, adliye taraflarındaki e, TOKİ binalarının hiçbirinde hiçbir sıkıntı olmadı. O kadar büyük deprem olmasına rağmen hiçbir sıkıntı olmadı. Çok şükür orada hala yaşamaya devam eden insanlarımız var arkadaşlar. TOKİ'lerin yaptığı binalar gerçekten çok güzel, çok sağlam oluyormuş ki orada bir tane bina bile yıkılmadı, hasar görmedi. Yani malzemeden kaçmadığın sürece binalarda hiçbir sıkıntı olmaz. Hep şahısların yaptığı binalar sıkıntı yarattı, yıkıldı. Onca insanın hayatına mal oldu.
Yani kim sağlam bina yaptıysa Allah ondan razı olsun arkadaşlar. Gerçekten yolu bahtı açık olsun diyelim ve konumuza devam edelim. Böyle sol tarafa dönmeyeceğim de böyle buradan bu geniş alandan gireceğim. Sağa solu en azından gözlemleyebilelim diye. Yani sol tarafta da sağ tarafta da bakıyorum da arkadaşlar hiçbir şekilde yani bitmemiş bina yok diyebiliriz. Bakın mesela şu karşımda e, yine yapım aşamasında olan kaba inşaatı yapım aşamasında olan binalar var. Şu karşı tarafta. Ama onun haricinde böyle bayağı bir binaların bittiğini gö- görebiliyoruz. Şimdi şu yokuşa doğru çıkmak istiyorum arkadaşlar. Yokuştan da size bir Dikmece TOKİ'lerinin aktarımını sağlamak istiyorum. Bu binanın içerisine de bakıyorum da arkadaşlar bitmiş gözüküyor binalar. İç dizaynları da bitmiş gözüküyor. Şöyle yokuştan da sizlere aktarmak istiyorum. Yani biraz hızlı ilerliyorsam kusura bakmayın arkadaşlar. Aynı zamanda çalıştığım için şimdi dükkan beni ara- aradığı gibi gitmek zorunda kalacağım. O yüzden elimden geldiği kadar sizlere aktarmaya çalışıyorum. Buraları e, çekmemi isteyen çok arkadaşımız oldu. Sizleri kırmamak için geldim. Biraz uzak kaldığı için bu kadar uzun süre boyunca yani gel çekemedim. Ama buralara yakın bir paketim olduğu için hemen buradan giriş yapıp sizlere aktarmak istedim. Yine aynı şekilde e, Kisecik Expo tarafını da sizlere çekip paylaşacağım arkadaşlar. Yine oralara yakın bir siparişim olduğu zaman çekip paylaşmak isterim. Bu şöyle yine tepelerdeyiz arkadaşlar. Şu şekilde tepeden sizlere TOKİ'leri, Dikmece TOKİ'leri aktarıyorum. Vay be. Abi çok iyi ya. Yani gerçekten var ya, şu binaların böyle görünmesi böyle içimi bir hoşnut etti arkadaşlar ya. Bu şekilde şu kuşbaşı, şu kuş kuşbaşı bak. <laughs> Yok tavuk döner. <laughs> Tövbe yarabbim ya Resulallah. Kuş bakışı açısından sizlere aktarmak ve e, sizlere göstermek beni biraz mutlu etti ve aynı zamanda böyle görmek de beni çok mutlu etti binaları. Sizler ne diyorsunuz bu konuda? Lütfen yorumlar kısmından belirtmeyi unutmayın arkadaşlar.
Gayet de hoş duruyor. Hala çalışan arkadaşlarımız var. Çevre düzenlemesi yapacak olan arkadaşlarımız var. Şöyle sağ taraftan gidip çıkışa doğru yavaş yavaş ilerleyeceğim. Aa, bakın sağ tarafta ileride de TOKİ'ler var. Şöyle motoru söndürüp bu tarafı da bir göstereceğim. Ya Allah. Hmm. Arkadaşlar orada da blok var abi. Buradaki TOKİ'ler çok büyük ya. Yani Gülderen'e göre bayağı bir büyük diyebiliriz arkadaşlar. Yani Gülderen'in iki katı mı diyelim artık? Belki iki katı dersek yalan olmaz. Gayet büyük ve güzel yapılmış diyebiliriz TOKİ'leri. Selamünaleyküm, ellerinize sağlık ustalar.
Tamam.
Yani artık burayı tekrardan çekmek için gerçekten sabırsızlanıyorum arkadaşlar. Böyle bir iki ay geçsin de burayı tekrar çekebileyim. Çok güzel, çok çok güzel olmuş gerçekten. Yapandan Allah razı olsun bin defa diyebiliriz. Ee, arkadaşlar şu gördüğünüz kalıp duvar. Yani burası, şu duvarlar ee, ne yerine geçiyordu ya, bak telaffuz edemedim. Heh, kolon yerine geçiyor, şimdi hatırladım. Şu gördüğünüz duvarlar hep taştan, yani o normal yukarıdaki duvarlar gibi değil, arasındaki farkı görebiliyorsunuz. Buradan ta karşıya görünen duvar gibi görünen şey kolon arkadaşlar. Full beton ve betonu da gayet sağlıklı ve gayet eksiksiz yapıldığını düşünmüyorum. Yani malzemeden çaldıklarını da düşünmüyorum. Çünkü TOKİ'lerin yaptığı binalar arkadaşlar. Ben ne olursa olsun sonsuza kadar güvenirim arkadaşlar bu TOKİ'lerin yaptığı binalara. Çünkü abi Altınçay'ın orada e, TOKİ evleri var. Depremden önce ve bayağı da büyük arkadaşlar, yani bilenleriniz bilir. Yani üç, altı, yedi, sekiz katlı diyebiliriz mesela o TOKİ evlere ve hiçbir şekilde <clears throat> yıkılma söz konusu değil. Yıkılmayı geç, hasar alma bir söz konusu bile değil arkadaşlar TOKİ'lerin yaptığı binalara.
Hala içinde oturan insanlar var. Gerçekten bu yüzden ben TOKİ'lere güvencim sonsuz diyebilirim arkadaşlar. Siz ne diyorsunuz bu konuda? Lütfen yorumlar kısmından belirtmeyi unutmayın. Dostlarım, bir teşekkürü çok görmeyin. Lütfen hala kanalıma abone olmayanlarınız varsa aranızda abone olmayı unutmayın. Buraya kadar izlediyseniz like tuşuna basmayı, bizlere yorum yapmayı, destek desteklemeni unutmayın. Gerçekten bizlere destekleriniz çok önemli. Ve ne kadar böyle yorum gördükçe, ne kadar e, desteğinizi gördükçe daha fazla ben video çekesim geliyor. Ama böyle bazı attığım videolarda çok etkileşim olmadığı için biraz üzülüyorum açıkçası. O yüzden desteklerinizi eksik etmeyin. Paylaşmayı, videomu paylaşmayı, yorum yapmayı, e, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bizlere destekleriniz çok önemli. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Şöyle tekrar konumuza dönecek olursak, yani sizlere Dikmece TOKİ'lerini aktardık arkadaşlar. Bu şekilde. Artık bir dahaki videomda orayı geçiş yaparım ya da bir dahaki değil de böyle birkaç gün sonra, birkaç hafta sonra da diğer TOKİ etaplarını gösteririm arkadaşlar. Bu videomda burada görmüş olduğunuz TOKİ evlerini size aktardım. Artık bir dahaki videomda oradaki TOKİ binalarını sizlere aktaracağım. Buraya kadar izleyenleriniz varsa gerçekten hepinize çok teşekkür ediyorum. Sizin yaptığınız destekler çok önemli. Hepinizden Allah razı olsun. Ve bu videonun da burada sonuna geldim arkadaşlar. Allah'a emanet olun.